Eşine hakaret edip çok yiyorsun dedi, mahkeme emsal bir karara imza attı. Davaya konu olan olay bir çiftin sözlü ve fiziksel kavgasıyla başladı. Isparta'da yaşayan bir çift uzun süredir anlaşmazlıklarla boğuşuyordu. En sonunda boşanma davası açan adam eşinin ailesinin sık sık misafirliğe geldiğini ve bu yüzden maddi problemlerin baş gösterdiğini iddia etti. İddiaları reddeden kadın eşinin kendisine çok yiyorsun dediğini ve evden kovduğunu belirtti. Mahkeme hakarete uğradığını ve mağdur olduğunu söyleyen kadını haklı buldu. Kararın bir üst mahkemeye taşınması üzerine Antalya Bölge Adliye Mahkemesi 2. Hukuk Dairesi eve sıklıkla misafir kabul etmesi nedeniyle kadının da erkek kadar kusurlu olduğunu kabul etti. Kadına maddi ve manevi tazminat ödenmesi kararlarını kaldırdı.